Allah, bu ne oğlum, kaç kişi geliyor lan? 25, 27. Maşallah.
Oo, kasıyor bayağı ya. Adam var.
Kanka. Suluk alanda birisi var. Ben aşağı atlıyorum. Bir dakika, onu vurmam lazım. Su sesi geliyordu. Ne?
Geleyim mi dayı? Tamam. Dayı M24 6x var. Full eklenti var. İstersen al.
Lan mermi bitti. Adam önümde yatıyor. Kafayı yiyeceğim ya. Chat görüyor musunuz olanları? Abi ben yana basıyorum acil.
Arkandayım dayı.
Helal.
Ben onu baygın sandım bu arada. Adamı gördüm ben. Hayır, o adam ölmedi.
Bir dakika, dikkat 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 dikkat. İşaret adam var. Bekle bekle. Loot yapıyorum. Dur, silahımı falan reloadlayacağım. Bekle. Sakın basma. Geliyorum. Yeleğim falan da yok ha.
Baba.
Kasksız yelek, kaskım var da yeleğim yok hocam. Ben yandan gidiyorum. Dur ben şurada bir yelek bulursam. Oh, yelek 3.
Adam önümde bir yerde bu arada, haberin olsun.
Tepede değil mi? Yukarıda. Tepede kesin ya. Dur biraz bomba. Dışarıda adam var.
Aa, burada ses geldi.
Watch out!
Nerede? Nerede? Burada değil. Burası neresi? Oynuyorum.
Buradan ses geldi.
Burada burada.
Yatıyor burada ya. Ben ses duyduğuma eminim ya. Salak oldum ben de. Oynayışlar şaka gibi.
Oynayalım mı peşinden?
Oynarım dayı.
Çatıya oynayacağım.
O nereye oynuyor? Aa, öyle öyle.
Alamadık değil mi?
Çaldılar.
Aa! Hiç canı yok.
Oradan sıkıyor. Ama başka yer sıkıyor.
Oğlum başka neresi sıkıyor harbiden ya? Aa, tepede adam var. Çatıda adam var. Çatıda. Çatıda da adam var.
Marked a location.
Sen oranın içine sok. Herif hala orada.
Şaka yapıyorsun ya.
O seni mi bombaladılar? Sen oranın içine bomba soksana, şuranın içine.
Marked a location.
Hala ah be, hala orada adam ha. Cam basıyor, buz basıyor.
Hayır, bana bakıyor ya. Sağım da var. Orası da değil sadece.
Oo, arkalandılar.
Var. Sen görmüyorsun da.
Ana yaktın sen ama. Dur bakayım, hiç ses etme, belki giderler. Hiç ses etme. Ben de burada ölü taklidi yapıyorum.
Beni gördü, bana sıktılar.
Yapma ya. Püh. O zaman ölmüşüz hocam. Ben de öldüm o zaman. Evet. Oo, helal helal helalsin. Oo arkadaş.
Dayı geliyor.
Bir dakika. Benden yankı geliyor mu?
Yakın mı sana? Geliyor dayı.
Okuyacağım şimdi bir saniye.
Ön yankı yok mesela. Bizim var ya.
Gerçek adamdı.
Allah Allah.
Evet. Tık.
Tık tık İbo'ymuş harbi ismi.
<laughs> Tık tık gibi oraya arama koy. Aa, adam geldi, adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Watch out!
Şu eski çıktığımız şeyde.
Tam geliyorum
Şurada
Watch out!
sana doğru.
uçarken gördüm. Bana gelme, sen orada kal, orada kal, o binada kal.
Ben dedim ya ön taraflarda adam var.
O binada kal, o binada kal.
Döndüm. Ben çeker vesaire diye demiştim.
Yo, o binada kal. Şeyde, merdivende. Git en köşeye, şuraya git. Git en köşeye.
Watch out!
Merdivende, göreceksin.
Aa uçtu galiba lan. Biri uçtu sanki.
Uçtu mu? Kafasını gördüm ben orada.
Dur bakalım bekle. Aa solumda ses var.
Nasıl solunda ya? Dışarıda.
Bottur herhalde ha.
Merdivende kimseyi göremedim ben.
Gerçek mi lan?
Oğlum adam var çatıda. Allah kahretmesin, o ne? Dur geliyorum. Helalsin. Gelmiyorum.
Gelme bu bot ya. Bot bir de kapı fake attı bana. Kapı açıp kapadı.
Hocam
Aa gördüm adamı gördüm.
Marked a
gördün mü?
Burada.
location.
İçeride mi?
Yere attı. Aynen.
İçeride.
Biri geldi. Panda geldi bana.
Gördüm, bırak gidiyor. Tamam gitsin. Drop'a gidiyor.
Bir tane geldi galiba dayı.
İki tane drop'a gidiyorlar. Bırak gitsinler.
<laughs> Var ya öyle bir şeyde kaldım ki hareket bile etmedim. Buradaki adam yere attı ya. Karşı C'deki.
Abi ben ona bir yalan bomba atacağım ama.
Harbi bunlar drop'a gidiyor. Şeye gittiler dayı, markete de gittiler.
Help!
Oha!
Ne alaka?
Öldüm ben.
Çekti neredeyse. Dayı gelmeye çalışıyor.
Öldüm öldüm. Gelemezsin ya. Adam sen git kaldırmaya git git git. O adam geldi lan. Adam orada, adam orada, adam orada.
Uçma bitti.
Teammates can still recall you.
Biliyorum. Uçma bitti ne abi?
Bu bot ya. Bu bot. Oğlum ne biçim...
Nasıl vurdu seni ben onu anlamadım ki.
Ya ben ne anlamadım, anında öldüm ya. Hiçbir mukavemet göstermez mi ya? Bir yeleğimiz var, kaskımız var abi. Bir hayatta kalırsın böyle bir 3 saniye 5 saniye ya. Allah. Allah! O ne oğlum Allah!
Allah kahretsin.
Allah o zaman ben bir... Allah zaten çok fena kastı. Evden atlayacağım. Şuraya atladım.
Marked a location.
Oo bu evde bu evde. Lan tam girdiğim eve denk geldi adam.
Daha gördüm, Allah kahretmesin. Vallahi gördüm. Bekle dayan. Pushlama. Çatıdayım. Çatıdayım.
Ne pushlaması da yok. Sence pushlar mı?
Onun çatısına geldim.
Yatıyor yere.
Balkonda mı? Lan!
Balkona bomba attım da adam kaçtı anasını satayım.
Adam orada orada. Yan balkonda.
Dur bakalım.
Bomba çekti, bomba çekti, kaç.
Atamaz.
Başkası var, dışarısı var. Allah belanı vermesin. Abicim.
Yaktı mı alavu?
Oğlum başka bir yerden sıkıyorlar ama. Nereden sıkıyorsun ya?
Bu sıkan nerede ya?
Ben anlamadım ki nereden sıkıyor. Ona bakıyorum. Gördüm.
Dayı bu bomba atıyor hala herhalde ya.
Bomba geldi.
Duydum. Oo, nereden görüyor beni ya?
Hayır hayır hayır. Sakın çatıya çıkma. Sakın, sakın.
Ben bu arada hiçbir yere çıkmadım.
Çatıya çıkma. Adam var burada.
Marked a location.
Yo çatıda da değilim.
Domalttım birini.
Çok iyisin. Aa bu beni vuranlar. Bu beni vuranlar. Bana sıkıyor.
Loot'unu alacağım.
Aa çok vurdum havada. Havada çok vurdum.
Watch out!
Buraya gitti ya.
Dur dur. Loot'unu alıyorum ben bunu.
Böyle dayı bu adam çok çok oynuyor.
Oğlum Fatih Ligi'nde mi oynuyoruz? Ne oluyor anasını satayım ya?
Watch out!
Araba geldi.
Watch out!
Araba.
Harbi mi diyorsun? Oraya mı geldi?
Toros geldi o tarafa. Buraya geldi, buraya, buraya.
Watch out!
Galiba ya.
Their vehicle is smoking!
Kim gelecek o taraftan? Kaçtı direkt. O 7 bu da 7. Ya M7 ile 3x'te sıkıyoruz oraya. Şaka gibi.
Neyse tamam. Tepede sollu gel, sollu gel. Tepe dolu.
Dayı tepe mi var ya?
Sollu gel, sol var, tepe var. Mümkün olduğunca sollu gideceğiz. Cover'lı ve sollu.
Her yer var ya.
Bir dakika, neredeydi o çukur lan? Şurası mıydı? Ha şurasıydı. Aynen burasıydı da. Burası da pek işimize yaramadı gibi. Ne yapalım?
Their vehicle is smoking!
İsmail nereye düştü İsmail? İsmail.
Şey de var. Arkamızda var diye.
Tepe. Bak bak bak.
2-3 takım var.
Şu ağacın 330 yönüne bak. Adam uçuyor. Havada ama sıkma sıkma.
Gördüm gördüm. Sıkalım mı?
Yok abi. Planör. Arkamızdan plan. Tepeden gidecek, tepeden gidecek, tepeden gidecek.
Planör araba diyecektim ben de.
Bekle bekle çıksın. Allah belanı vermesin. Bir AVM'miz eksikti.
AVM var bir de.
Neyse burası güzel. Şimdi idare ederiz ya burada. Tepede alan dışı kalacak. Bak ister misin komple buraya kapatsın?
Aslında aşağı sahile bile atacaktı var ya.
Hocam adamı gördüm. Adamı gördüm. Adamı gördüm. Gördüm şimdi görüldü açacağım.
Marked a location.
O gitti. O gitti.
Öldü o. Öldü o salak.
AVM'liydi o.
Niye böyle bir şey yaptı?
AVM'liydi o. Çok iyi oldu. Dikkat tepeye şey yapma. Çok riskli pozisyona gitti şu an. Geri gel bence. Çok iyi oldu var ya onun ölmesi. İnanılmaz iyi oldu onun ölmesi. Şimdi sadece alanın kapanması ve evet, sadece alanın kapanması ve tepenin devreden çıkması lazım şu an.
Evet, çok ağırlar daha bizi gördü mü?
Tek ihtiyacımız olan o.
8 kişi kaldı.
Marked a vehicle.
Adamı gördüm şurada.
Watch out!
O AVM'ye ama
Aslında o bir pandayı indirse vururuz ha.
ha, şurada bir... Oh, ben nasıl vurdum lan?
Watch out!
Çekebiliyorsan çek vallahi, ben tepeye bakıyorum.
Ağacın arasından gördüm valla.
Ben göremiyorum, kesinlikle açım yok.
Dayı çekemiyorum ki. Biri daha uçtu.
Aa, evet gördüm de.
Dayı çekemedik onu ya. Ya çaldılar ya da çekemedik.
Kili alamıyor muyuz? Allah, burası öldü öldü.
Dayı geldim, bence sen bana dön. Çünkü kastı ya. Her türlü adam vardır yani.
Watch out!
Tepeleri alsak çok tatlı olmaz mı dayı?
Tepede at var, at.
Aa, adam var.
Watch out!
Tepeye bak.
Bir dakika, nereye gidiyor?
Atı vururuz abi ya.
Dur bakayım, drop'a gidiyor galiba.
Ya ne yapacağız biliyor musun? Tel boyunu alacağız ya. Ya da ana dur bakalım.
Yok yok, tel olmaz ya.
Bir şey değil mi? Kulübe alan galiba dayı. Dayı kulübe alan galiba.
Kulübe alansa ya üste gelirlerse darlarlarsa ama kulübe götür bizi kulübeye.
Ama üst alan dışı.
Götür götür, alan dışı aynen.
Üst alan dışı.
Götür götür. Gördüm açıkta. Sıkacağım. Allah sıkam. Oğlum ne yaptın?
Adam sıkınca korktum. Sana da mı sıktı? Yok artık.
Evet. Ah, at geldi.
Vuramaz abi. Aptal atladı atla.
Aynen. Neyse.
Salak salak. Aha dediğim oldu. Tel attı alanı. Dayı onda da P90 var daha.
Adam açıkta. Bir dakika.
İlaç olurdu ama.
Göremiyorum şu an ya. Oho, görüyorum ama.
AMR'li bile var ha. Oo. Bu ne, bir AMR bir AVM.
Marked a vehicle. Help!
Al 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 al.
Çok açıktalar.
Açıkta da adamlar bize bakıyorlarmış abi. Kas gitti.
Dayı bence bir kit bas direkt tele gidelim biliyor musun? En mantıklısı o.
Öyle yapacağız zaten. Ya tele ya önümüzdeki şu şeye. Tepecik tepecik bir yer var ya.
Şu kulübeyi alsak
Bir dakika, adamlar önümüze. Biri gitti.
sana bir şey bıraktım yani bir 5 kilo bıraktım. Baydım. AVM'liyi baydım ha dayı.
Biri bana sıktı galiba. Bir dakika, cam basıyorum. Gördüm adamı, diğerini de gördüm.
Çektim AVM'liyi.
Şuradakini de gördüm. Şuradakini gördüm.
Watch out!
Yatıp kalkıyor. Oraya bomba atsana.
Nasıl düşmüyorsun? Tamam. Şurası şurası. Şurada bir yerde adam.
Marked a location.
Ya atamıyorum ki abi.
Bana açık.
Bitti AVM'li.
Çok iyisin ya. Son bir, son bir.
Adamı da gördüm. Görmemişim. Pardon.
Nerede?
Görmemişim. Önümdeki loot'u, drop'u alırım ben büyük ihtimalle birazdan.
O alan dışı büyük ihtimal ha. Evet, alan dışı, alan dışı uçtu uçtu. Canı yok ya, canı yok ya. Öl artık.
Oynama, gaza gelme. Bu kadar.
Yo, oynamadım da zaten de. Botmuş Allah'tan.
Uuu, ne oyundu be.
We are number.